Orbital Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası P Testi Karışımlar Test on beş ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda yukarıda hacimce yüzde derişimleri verilen A ve B maddesinin hacim ile birleşme oranı A bölü B aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Burada hacim kaybı olmadığını kabul edeceğiz arkadaşlar. Hacimce yüzde otuzluk A çözeltisinden almışız. Aldığımız maddenin miktarı otuz A bölü yüzdür. Çözünen maddenin miktarı. yirmilikten ise B'ymiş hacmi. Buradan ne kadar almışız dedik yüzde yirmilikten. Buradan da çözünen maddenin miktarı yirmi B bölü yüzdür. Daha sonra ikisini karıştırdığımızda yüzde yirmi dörtlük bir çözelti elde ediyormuşuz. otuz A bölü yüz artı çözünen maddelerin miktarlarını yukarı yazacağız. yirmi B bölü yüz çözeltinin toplam miktarını da aşağıya yazacağız. Dolayısıyla şuradaki yüzler birbirini götürdüğünde yirmi dört A yirmi dört B eşittir otuz A yirmi B şeklinde gerçekleşir. E, o zaman dört tane B eşittir altı tane A yapar. A bölü B eşittir dört bölü altıdan iki bölü üç yapar arkadaşlar. İkinci sorumuzda kütlece yüzde yirmilik elli gram şekerli su çözeltisine kütlesi iki katına çıkacak şekilde saf su ilave ediliyor. Buna göre yargılarından hangisi yanlıştır? Kütlece yüzde yirmilik elli gram şekerli su içerisinde arkadaşlar çözünen şekerin miktarı on gramdır. on gram şekerimiz vardı. Sonra e, çözeltinin e, kütlesi iki katına çıkacak şekilde saf su ilave ettik. E, on gram katı madde miktarı değişmedi. Çözeltimiz yüz grama çıktı. Çarpı yüzden son durumda e, çözeltimiz kütlece yüzde onluk olur. Son çözelti ilk halinden daha seyreltiktir ifadesi doğrudur. yüzde yirmiden yüzde ona düşmüştür. Çözelti içinde bulunan şeker kütlesi azalmıştır ifadesi yanlıştır. Şeker kütlesinde bir azalma yok. E, su miktarında artma var. Son çözeltide toplam doksan gram su bulunur. on gramı şeker olduğu için geriye kalan çözeltinin doksan gramı sudur. Son çözelti kütlece yüzde onluktur. Yanlış olan ifade bize sorulmuş. Üçüncü sorumuzda grafikte su ve şeker miktarlarına göre yapılan şerbet kütlece yüzde kaçlıktır? Şeker doksan, su yüz altmış, e, kütlece yüzde eşittir doksan gram şeker, doksan gram şeker, yüz altmış gram su çarpı e, yüz. Şurası iki yüz elli yaptı. Gitti gitti burada iki, burada beş kaldı. E, beşe böldüğüm zaman on sekiz çıkar. on sekiz çarpı iki de yüzde otuz altı yapar. Dördüncü sorumuzda kütlece yüzde on sekiz alkol içeren bir fıçıdan altı litre alınıyor ve daha sonra aynı fıçıya altı litre saf su eklendi. Fıçıdaki alkol derişimi yüzde on beşe düşüyor. Buna göre başlangıçtaki fıçılarda çözelti hacmi, fıçıdaki çözelti hacmi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiş? Yoğunluk bir. Dolayısıyla hacim fark etmiyor, litre e, gram olarak almış olacağız. Başlangıçta yüzde on sekizlik çözeltimizde arkadaşlar çözeltinin kütlesine ben M gram diyorum. Bana bu lazım zaten.
Dolayısıyla yüzde on sekizlik M gram çözelti içerisindeki alkol miktarı çarpı yüzden e, alkolün miktarı başlangıç itibariyle on sekiz çarpı M bölü yüzdür. Bu başlangıçtaki alkol miktarımız. Şimdi buradan altı litre aldık. altı litre altı kilogram altı bin gram yapar. yüzde on sekizlik bu çözeltiden altı bin gram aldığım zaman ne kadar alkolü ben buradan dışarıya çıkartmışım bunu buluyorum. Ee, o da yüz, bin sekiz gram. bin sekiz gram alkol dışarıya çıkarttım. Daha sonra ne yapıyorum buna ben? altı litre saf su ilave ediyorum. altı litre saf su ilavesiyle altı litre içinden aldım. Yoğunluk her ikisinde de bir olduğu için son durumda çözeltimin kütlesi değişmedi ama yine de göstereceğim ben onu. Son durumda yüzde on beşlik oluyor bizim çözeltimiz. Hemen şöyle büyükçe yazalım. Ee, başlangıçtaki alkol miktarımız on sekiz M bölü yüzdü. Bunun içerisinden bin seksen gram alkolü biz ne yaptık? altı litre dışarıya alırken almış olduk. Bu kadar azaldı. Ee, son durumda çözeltimiz M eksi altı bin oldu ki altı bin gram dışarıya çıkarttığımız için çözeltiden. Daha sonra da altı bin gram da su ilave ettiğimiz için, altı litre de su ilave ettiğimiz için son durumdaki çözeltimizin hacmi yine M olacak arkadaşlar. Buradan da on beş M eşittir. Şurada paydayı yüzle genişletmiş olsam şurası şöyle olur. yüz sekiz bin olur. Daha sonra da şunlar birbirini götürür. Şunlar da zaten birbirini götürdüğü için on beş M eşittir. on sekiz M eksi yüz sekiz bin yaptı. yüz sekiz bin yapar, evet. Buradan bunu buraya onu oraya attım. üç M eşittir yüz sekiz bin ve de M eşittir üç sefer dokuz on sekizde altı sefer otuz altı bin gram çıkar. Bu aynı zamanda mililitre demek zaten. Bunu litreye çevirdiğimizde de otuz altı litre yapar arkadaşlar. Beşinci sorumuzda e, şekildeki sızdırmasız bölme ile ayrılmış iki doygun çözeltinin aradaki bölme alınarak karışması sağlanıyor. İki çözeltiyi karıştıracağız ama. Buna göre hangisi yanlıştır? İkinci bölmedeki çözelti seyrelmiştir. Bakalım arkadaşlar birinci bölmedeki çözeltinin kütlece yüzde derişimine kırk bölü yüz çarpı yüzden yüzde kırklık birinci bölmemiz. Birinci bölmemizin altına yazıyorum bunu. yirmi bölü elli çarpı yüzden bu da yüzde kırklık. Her iki bölmedeki çözelti de yüzde kırklıkmış. Karıştırırsak çözeltilerin derişimlerinde herhangi bir değişim olmaz. Bu ifade yanlıştır. Bölme alındıktan sonra oluşan çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı birinci bölmedeki çözeltiye göre daha yüksektir. Kütlece yüzde derişim değişmediği için, aynı olduğu için değişmez. Bunun için de kaynama noktaları değişmez. Karıştıktan sonra yeni çözelti kütlesi yüz elli gram olur. elli gram burada var, yüz gram burada var, yüz elli gram olur. Bu ifade doğrudur.
Altıncı soruda toprak ve sudan oluşan çamurlu su karışımı için yargılarından hangileri doğrudur? Dağılan faz toprak, dağıtıcı faz sudur. Ortamda su varsa zaten çözücü veya dağıtıcıdır. Bekletildiğinde faz ayrımı gözlenir. Bir süre beklersek toprak dibe çöker. Oluşan karışım süspansiyondur. Katı sıvı heterojen karışımlarına süspansiyon denir. Yedinci sorumuzda naftalin katısı kullanılarak yapılan bir deneyde sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Oda sıcaklığında naftalin katısı bir beher içerisine konuluyor. Naftalin bulunan beher içinde seksen santigrat derece sıcaklıkta su olan metalden yapılmış bir kaba aktarılıyor. Evet, bir behere konuluyor. Daha sonra içinde seksen derece, seksen, seksen derece su bulunan bir kaba aktarılıyor. E, su olan metalden yapılmış bir kaba aktarılıyor. Beher üzerine iğne ile e, delikler, delikler açılmış süzgeç kağıdı ve kağıda değecek şekilde içinde buz parçaları bulunan saat camı konuluyor. Çok güzel. Naftalin buradan hızla buharlaşacak. Daha sonra da burada yoğunlaşacak buz parçalarında. Evet, buz parçaları bulunan saat camına konuluyor. Bir süre bekletildikten sonra cam kap kaldırıldığında delikli süzgeç kağıdının alt yüzeyinde naftalin kristallerinin oluştuğu gözüküyor. Şurada naftalin kristalleri oluşacak. E, hangisi doğru, hangisi yanlıştır? Naftalin sudan ısı alarak süblimleşmiştir. Naftalin süblimleşirken düzensizliği artar. Düzensizlik katı, sıvı, gaz şeklinde ilerliyor. Gaz hali en düzensiz hali. Naftalin deney sonunda süzgeç kağıdında kırağılaşarak katı hale geçmiş. Gazın katı hale geçmesine kırağılaşma diyoruz. Süzgeç kağıdındaki naftalin kristalleri saf naftalin kristalleri saftır. Buharlaştırdık, tekrar yoğunlaştırdık. Deney sonunda suyun son sıcaklığı seksen santigrat dereceden büyüktür ifadesi yanlıştır. Çünkü naftalin buharlaşmak için sudaki ısıyı kullanacaktır. Suyun sıcaklığı bir miktar düşecektir. Sekizinci sorumuzda yukarıdaki tuzlu suyun ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Normal olarak su yüz santigrat derecede kaynıyordu arkadaşlar. Fakat grafik şuradan itibaren kırılmış. Şurası doymamış çözelti olduğu için kaynama sürekli olarak artıyor. Doymuş çözeltilerde ise kaynama sabit kalıyordu arkadaşlar. yüz beş derecede kaynama başlıyor ama çözeltimiz doymamış. yüz on iki derecede kaynamamız devam ediyor ama çözeltimiz artık doygun olduğu için kaynama noktası da sabit kalıyor. Yargılarından hangileri doğrudur? E, çözelti yüz beş derecede kaynamaya başlar. onuncu dakikadan sonra çözelti doygun hale geçer. Evet, doygunluk noktası orası. yedinci dakikadan itibaren çözeltinin buhar basıncı sabittir. Kaynama başladığı andan itibaren buhar basıncı açık hava basıncına eşit olur ve sabit kalır.
Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki sıcaklık grafikleri verilen K ve L maddeleri aşağıdakilerden hangileri olabilir? Sıcaklığı arttırmışız, ısı artmış. Daha sonra sıcaklığı sabit kalmış, ısı artmaya devam etmiş. Yani şurada madde hal değiştiriyor. Hal değişimi var. Saf bir madde olsa gerek arkadaşlar. Çünkü hal değişimi sırasında grafik sabit kalmış. İkincisinde ise grafiğin sabit kaldığı bir nokta yok. Ee, ama grafik kırılmış. Dolayısıyla kaynama burada başlıyor. Kaynama burada başlıyor. Ama e, saf değil, bir çözelti bu. Birincisi saf maddeye ait olacak. E, tuzlu su olamaz. İkincisi ise e, saf benzen, saf maddeye ait olmayacak. Dolayısıyla tuzlu su olacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır. onuncu soruda yukarıdaki su ve tuz ile hazırlanmış üç çözelti ve bu çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklıkları hakkında bilgiler verilmiştir. Buna göre iki ve üç numaralı çözeltilerde bulunan tuz miktarları A ve B aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Çözelti içerisinde çözünen tuz miktarı kaynama noktasını belirler arkadaşlar. Dolayısıyla kaynama noktası yüz santi, x santigrat derece arttığı için yüzden x derece daha fazla olmuş. yetmiş beşte yirmi beş çözündüğünde. Bunun kütlece yüzdesini bulacak olursam arkadaşlar, kütlece yüzdesi yüz olur. Çarpı yüzden yüzde yirmi beş olur. Demek ki yüzde yirmi beşlik çözeltimiz x kadar kaynama noktasını artırıyor. O zaman aşağıdaki çözelti de yüzde yirmi beşlik olmak zorunda. Çünkü x kadar artmış kaynama noktası. Çözünen tuzun miktarı bölü çözeltinin miktarı doksan artı A diyeyim ben oraya. Veya direkt doksan artı A diyeyim, evet. Dolayısıyla burada dört kaldı. dört A doksan artı A üç A eşittir doksan A eşittir otuz çıkar arkadaşlar. A değerimiz otuzdur. Aşağıdaki çözelti yine kütlece yüzde yirmi beşlik olacak. Çünkü X kadar kaynama noktası artmış. Bu sefer B kadar madde çözülmüş. yüz yirmi gram su içerisinde. Şurası dört oldu. dört B yüz yirmi artı B üç B B eşittir kırk çıktı arkadaşlar buradan da. on birinci soruda çözeltilerle ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Ee, çözeltilerin toplam kütlesi çözünen ile çözücünün kütleleri toplamına her zaman eşittir. Kesinlikle doğrudur. Ama çözeltilerin toplam hacmi çözücü ile çözünenin hacimleri toplamına eşit değildir arkadaşlar. Daha azdır. Sıvı moleküller arasında boşluklar vardır. Bu boşluklar hacim azalmasına neden olur. Çözeltinin öz kütlesi çözünen ile çözünenin öz kütleleri arasında bir değere sahip olur. Nerede olduğu önemli değil. Dolayısıyla ne kadar çok mesela tuzlu suda tuz ilave ediyorsak yoğunluk tuzun yoğunluğuna daha yakın olacaktır. Bu ifade de kesinlikle doğrudur. Yeni bir testte yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.